Fiziki alan ihtiyaçları bu noktada Allah'ın izniyle uzunca bir süre problem olmaktan çıkarılarak çözülmüş olacak. Bu sürecin başından sonuna adli teşkilatımızı destekleyen Sayın Vahit Kirişçi Bakanımıza ve Sayın Milletvekillerimizin tamamına, aynı şekilde e, bakanlığımızda Sayın e, Ramazan Bakanımıza, Yılmaz Tunç Bakanımıza, bizi destekleyen Sayın Baro Başkanlarımıza, Baro Başkanımıza, o dönemde yine Sayın e, Burak Bey de hem il şey, Baro Başkanıydı, Sayın e, Kaan Başkanım da aynı şekilde. Yani aile olarak, bir bütün olarak bu sorunları Allah'ın izniyle gidereceğiz. Ben huzurlarınızda ciddi katkılarından, emeklerinden dolayı teşekkür ediyorum. Bu kadar hizmetin e, olduğu bir dönemde burada eşimin memleketinde ve benim e, hakikaten kendimi memleketliniz ve hemşeriniz hissettiğim şehre böyle bir katkıya vesile olacak cüzi bir e, katkım olması hasebiyle de bahtiyar olduğumu ifade etmek istiyorum. Ve Cenab-ı Allah'a hamdü sena ediyorum. İnşallah e, dediğim gibi bu sorunları da biz aştığımız zaman e, ben inanıyorum ki Türkiye genelinde adli teşkilatı olarak gerçekten kemal bir noktaya ulaşacağız. Akabinde dediğim gibi sadece bunlarla da kalmayıp e, adalet esaslı, işin özünü, esasını dolduracak şekilde inşallah teşkilatımızı burada çok ileri seviyelere getireceğiz. Yine önemsediğim konulardan birisi, e, maalesef birçok yerde karşılaşıyoruz. Hakim, savcı, avukat, yani sanki farklı e, meslekleri, farklı menbaayı, e, menbaadan gelen, farklı kollardan gelen, birbirine rakip, birbiriyle işte bir şekilde mücadele içerisinde bulunan meslek profili var. Maalesef üzülerek ifade ediyorum. Sayın Başkanlarım buna şahittir. Ben hayatım boyunca böyle bir anlayışı kabul etmedim. Biz seksen beş milyon olarak birbirimize kardeş bir milletiz. Birçok farklılığa rağmen çok güçlü bir e, aile bağlarımız, millet bağımız olan bir milletiz. Dolayısıyla hele hele Kahramanmaraş'ın özelinde söylüyorum. Burada şehrine sevdalı ve dertli insanlarla beraber çalışıyoruz. Ve bu meslektaşlarımızla beraber biz hakim, savcı, avukat ayrımını doğru bulmuyoruz. Sayın Baro Başkanlarım da ben başından beri şahidim. Gerçekten her zaman da başsavcı vekillerimize söylüyorum. Ben birçok baro başkanıyla çalıştım. Birçok yerde çalıştım. Ama e, inanın sanki birbirimizle bir mücadele eder mantığıyla her an bir hadiseden kriz çıkaracakmış tedirginliğiyle biz çalışıyorduk. Ben yine söylüyorum, sanki benim hayatımda asr-ı saadet yaşar gibi hem kendi çalıştığım mesai arkadaşlarımla hem de baro anlamında çok uyumlu, ahenkli, güzel bir çalışma ortamı buldum iki yıl boyunca.
Bu noktada avukat ve hakim savcı ayrımı yapmaksızın bu kardeşlik hukukunu, birliktelik hukukunu lütfen birlikte üst seviyelere taşıyalım. Birbirimize, nihayetinde özellikle size söylemek istiyorum. Sizler ev sahibisiniz. Bu şehrin eşrafısınız. Evin sahibi ve kapıyı açacak olan sizsiniz. Dışarıdan gelen hakim savcılar, bunlar arkadaşlarımız hepsi de vatanın çeşitli yerlerinden, hepsi de vatan sevdasıyla gelen insanlar. Belki bazen dosyanın mahiyetinden kaynaklanır, karşı karşıya gelmeler olabilir. Bu işin doğasında olan bir şey bildiğiniz üzere. İşte bu noktalar biz birbirimize, birbirimizi uzaklaştırmamalı. Birbirimize refleks ya da ön yargı besletmemeli. E ne yapmamız gerekiyor? Ben baro başkanlarımızın tamamına da daha önce de ifade etmiştim. Evin sahibine misafire kapı açmak düşer. Hoş geldin demek düşer. Buyur etmek düşer. Ev sahibi olarak ev sahibinin göstermesi gereken kemal davranışı ortaya koymak gerek. Düşer. Çünkü bizi millet olarak diğer medeniyetlerden farklı kılan işte bu hasletlerimiz. Bu hasletlerimiz sadece bizim sosyal hayatta uyguladığımız hasletler değil. Bizim meslek hayatımızda da sonuna kadar uygulamamız gereken güzel hasletler. Çünkü bizim milletimizi asil kılan hususlardan başında sayacağım husus belki de bu. O yüzden lütfen Sayın Baro Başkanı'ndan istirhamım olsun. Yeni gelen arkadaşlarımız var. Hakim ve Cumhuriyet Savcıları. Bunlar genç arkadaşlar. Bir şevkle, aşkla, muhabbetle geliyor. Bazılarının ilk görevi sizde gördüğüyle başlayacak. Sizde gördüğü çıtayı esas alacak. Bir kapılarını Allah rızası için çalın. Heyetler oluşturalım. Ben de iştirak edeyim size. Başsavcı vekillerimiz iştirak etsinler. Heyetler oluşturun. Hakim arkadaşlarımızı, savcı arkadaşlarımızı ziyaret edin. Bir hoş geldin deyin ev sahibi olarak. Bakın onunla beraber emin olun, varsa onlara yüklenen bir takım önyargı ve refleksler, bunların hepsini hep birlikte kaldıralım. Çünkü biraz önce de ifade ettim. Vatandaştan sizin tarafsızlığınız, adaletiniz, bağımsızlığınızla ilgili bir yargı oluşturmasını bekleyemezsiniz. Onun sorumlusu sizsiniz. Siz emek vererek kaldıracaksınız. O önyargıları siz kıracaksınız. Aynı şekilde ev sahibi olarak da o insanların varsa bu konuda bir refleksi, onu ortadan kaldıracak olan da yine evin sahipleri olarak sizler ve bizleriz. Bu noktada bir başlangıç yapalım Sayın Başkanım. Birlikte ziyaret edelim. Hoş geldin diyelim. Bu kardeşlik hukukunu en üst seviyeye taşıyalım. Çünkü dediğim gibi bu milleti güçlü kılan en önemli şey millet bağı, aile bağı, komşuluk bağı, akrabalık bağı ve bu şekilde meslek bağları.
Biraz önce başkanım ifade etti. Çok büyük, çok geniş, çok e, yetki anlamında e, bir takım uhreviyete de matuf olan yetkileri kullanan mesleği icra etme görevini başta Cenab-ı Hak, sonra da onun gölgesi olan devletimiz bize bahşetti. Onu en güzel şekilde temsil etmek gerek. Bunun yolu da buradan geçiyor diye düşünüyorum. Sözlerimi daha fazla uzatmadan e, bu adli yılın benim koyduğum naçizane bu perspektifte asli olarak kendimle mesul kabul ederek söylüyorum. Bu perspektifte inşallah e, hedefimizi icra etmeye inşallah matuf olacak bir adli yıl olmasını Cenab-ı Allah'tan niyaz ediyor. Yeni adli yılın tüm teşkilata, baromuza, hakim ve savcılarımıza, yardımcı personelimize, tüm yargı camiasına Cenab-ı Hakk'ın hayırlar getirmesini, adil kararlara, vatandaşın adalete güven e, duygularının perçinlenmesine ve güçlenmesine vesile olacak bir yıl olmasını niyaz ediyor. Yargıya bugüne kadar hizmet etmiş hakim, cumhuriyet savcısı, avukat meslektaş dahil, yardımcı personel dahil, gönül verip nefer olmuş tüm yüreklere, adil yüreklere e, selamla saygılarımı sunuyorum. Ölmüş olanlara Cenab-ı Hak'tan rahmet diliyorum. Yine altı Şubat depremlerinde hem il, tüm illerde vefat eden vatandaşlarımız olduğu gibi avukat meslektaşlarımız da var. Onlara da Cenab-ı Hak'tan rahmet diliyorum. Cenab-ı Hak'tan kardeşlik hukukumuzu çok daha güçlendirecek bir adli yıl niyaz ederek bugün ev sahipliği yapan Sayın Baro Başkanımız olmak üzere beni sabırla dinleyen ilimizin tüm e, protokolüne, yönetimine, e, gönül ve Maraş gönüllülerine ve her platformda bizi yalnız bırakmayan basınımızın güzide temsilcilerine teşekkür ediyor. Selam saygılarımı arz ediyorum. Cenab-ı Allah'a emanet ediyorum.